Eyvallah eyvallah. Tamam abi tamam, ben bunu götüreceğim şimdi. Tamam. Nereye götürüyorduk bunu? Bir haritaya bak bakayım evladım. Ha tamam amca, bakıyorum hemen. Amca bu şeye gidiyormuş. Yani buradan da buraya. Aynen tamam. Amca bu Hakkari'ye gidiyormuş ya. İyi tamam o zaman Hakkari'ye götür. İyi tamam o zaman amca. Hadi görüşürüz, bay bay. Bay bay. Ya vallahi arkadaşlar. Hani bir tane yük almıştım ya. Samanlı. Arkadaşlar onu ben aslında Çanakkale'ye götürmemem gerekiyormuş. Yani fikir değişmiş, Çanakkale'ye götürmedim, geldim buraya bıraktım. Yani ben başka bir yere bıraktım. Lan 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 ne oluyor? Puh, Allah belanı versin senin gibi tırın. Evet. <clears throat> Az önceki olayı boş verin. Ya bu tırdan çok ağır ya. Kaç? Oha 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 oha. Ne yaptın reis be? 36 ton mu taşıyoruz biz şu anda? Evet. Biz taşımıyoruz, römork taşıyor. <laughs> Yani yarısını yola veriyor, yarısını da bize veriyor arkadaşlar. Yani mesela 10 ton bizde diyelim. Tamam mı? 10 ton bizde. 26 ton da şeyde, yerde. Biz de bir 5 ton falanız arkadaşlar. Tırlar 5 ton var. <clears throat> Şuraya bir dönmek istiyorum ya. Tamam dur, hop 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 hop, dur dur dur, tırsana, dursana dursana. Ya bu tır beni bir gün delirtecek ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şuraya bir durup bir çay kahve içeyim diyorum. Onu da içittirmiyorlar. Onu da içittirmiyorlar. Evet arkadaşlar.
Çay içer misin?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya bir duralım. Şöyle tam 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 tam. Topla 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 topla, tamam. Duralım, tamamdır. Tamam arkadaşlar, durduk. Birazcık yamuk park ettik ama olsun. Birazcık geri gel. Tamam. Tırımızdaki süspansiyonu görüyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi çalışıyor bakın. Gördünüz mü? Evet. Hadi inelim. Evet arkadaşlar, bir çay kahve içmeye geldik buraya. Şuradan bir yol var mı? Yokmuş. Evet. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Daha çay kahve içmedik ya. Tamam. Nerede içsek, nerede içsek, nerede içsek? Tabii ki ben tırımın yanında içeceğim. <laughs> Evet. Nasıl görsem şuraya oturayım arkadaşlar. Evet, buraya oturduk. Bir çayımız da önümüzde zaten, bakın şöyle çayımız. Evet. Hadi iç bakalım Arda. Bunun ismi Arda arkadaşlar. Ben yönetmenim. Bakın içiyor. Tamam. Arda çay içmeyi sever arkadaşlar. Çok sever hem de. Yani içeceklerin arasında bir numaraya koyar çayı. İkinci numaraya da meyve suyu koyar. Dördüncü numaraya da kolayı koyar arkadaşlar. Yani bu şekilde. İçeceklerin birinci sırasında çay var yani. Arda'nın, neyse ya, kalkak buradan da. Evet. <coughs> Ben yönetmenim arkadaşlar. Ben sesleniyorum yani. Evet, biraz da Arda seslensin size. Of ya, çay kahvemi de içtim, hadi gidelim ya. Evet. Tırım da ne güzel gözüküyormuş ya. Vallahi çok güzel gözüküyor. Neyse hadi gidelim. Evet, haydi gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Hakkari'ye doğru yolumuz var arkadaşlar. Benzinimiz var mı? Benzinimiz yarıya düşmüş. Arkadaşlar benzin doldurmayız ve ileride benzinlik bulamayız diye gibime geliyor. Ama ben almayacağım. Kalalım. Yolda kalalım da. <laughs> Evet. Na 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 na. Bas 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 bas. Bassana. Ya bu tır beni bir gün delirtecek arkadaşlar ya. Gerçekten yani delirtecek. Delirtme şeyine gelmiştir yani. Neyse ya boşver. Yani. <sighs> Lan. Ne oldu lan? Bir dakika. Arkadaşlar deprem oluyor. Deprem oluyor arkadaşlar. Gerçekten. Kapı sallandı arkadaşlar az önce. Allah Allah. Neyse biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Yüzümü de göstereyim. <laughs> Evet. Yüzümü gösterdim gitti. Çirkin olmuşum arkadaşlar. Na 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 na. Hayır, benim yolumdan geçemezsin. <laughs> Bulancak. Neyse arkadaşlar, aynen gidiyoruz bu şekilde yani.
Bulancak. Evet, Bulancak'mış burası. Evet. <clears throat> Yükümüzü Hakkari'ye doğru bırakacağız arkadaşlar. Bırakacağız da. Bu tır niye bu kadar hızlı gidiyor arkadaşlar? Normalde hiç gitmezdi. Neden? Hiç araba da gelmiyor ya. Aynalara bakıyorum da. Lan! Arkadaşlar ne olmuş? Bir saniye. Yükümüz nerede arkadaşlar? Biliyor musunuz yükümüz nerede? Arkadaşlar. Gözünüze çarpan bir yer oldu mu? Yani yükümüzü tır mı bıraktı yoksa? Öyle bir baga mı girdi arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yazın yorumlara. Arkadaşlar yükümüz nerede ya? Ne güzel Hakkari'ye doğru para kazanacaktık. Allah Allah. Ne olacaksa. Evet. Basalım biz. Bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Ama yani yükümüz yok. Arkadaşlar yeni bir yük de alamam ki şimdi. Ya şu bizim şey neydi onun ismi ya? Neydi ya onun ismi? Yunus. Yunus muydu? He, Yunus'tu arkadaşlar. Alo. Dıt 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 dıt. Dıt. Alo Yusuf abi. Lan ne Yusuf'u? Yunus. Alo Yunus abi. Efendim yeğenim, ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Evet var Yunus abi ya. Şey. <clears throat> Senin adın neydi ya? Unutuyorum ben seni hep. Yunus Emre, Yunus Emre. Ha Yunus Emre abi. Şey ya. Benim dorsem gitmiş. Nasıl gitmiş evladım? Ya vallahi bilmiyorum. Hep gitmiş yani. Şuradan benzin al. Ya nasıl gidebiliyor ki evladım? Sen arkaya bakmadın mı yani hiç? Ya abi baktım da yani işte yok. Nereye baksam yok. Allah Allah. Vallahi bilmiyorum, o yükü kaçırırsan en az sana 30 milyar ceza keserler. Ne? <coughs> 30 milyar mı? Evet evladım. Abi. Aa. Hey sen. Evet sen. Arda'nın tırının dorsesinin bulunmasını istiyorsan yorumlara yaz. Yorumlara bir yaz bulunmasını istiyorsan, bulunmamasını istiyorsan yorumlara 2 yaz. Arda bu tır mesleğini bırakıp otobüs mesleğine geçsin diyorsan yorumlara 3 yaz. Evet. Ve bu videoya 5 like atın arkadaşlar. Evet. Bu videoya 5 like gelsin. Bu video 5 like geçerse Arda dorsesini bulacak mı bilmiyorum. O yüzden görüşürüz. Like atıp abone olun.